Amerika'da gelen yüksek enflasyon sonrasında Fed gaza bastı biliyorsunuz. Arka arkaya yüksek faiz arttırımlarını devam ettiriyor ve büyük ihtimalle Kasım ayında da yine 75 baz puanlık bir faiz arttırımı olacak. Eğer ki enflasyon durmazsa Aralık ayında da 75 baz puanlık faiz arttırımı cepte gibi görünüyor. Bu faiz arttırımları bir tartışmayı da beraberinde getirdi. Amerika'daki ekonomistler işin resesyona doğru gittiğini, büyük bir krizin kapıda olduğunu söylüyorlar ve Fed'i eleştirmeye başladılar. Peki bu eleştiriler sonrasında acaba Fed bu şahin politikasından vazgeçecek mi? Bütün bunların detaylarını elbette konuşacağız. Bugün paritede 0.98'in üzerine doğru ciddi bir hareket, atak oldu ve bunun sonrasında da Euro'da 18.30 seviyelerine kadar geldi arkadaşlar. Yani beklenti belki de Fed piyasaları dinler, ekonomistleri dinler, faizleri beklendiği kadar agresif bir şekilde arttırmaz şeklinde. Öyle mi? Öyle olacağını hiç sanmıyorum. Son 40 yılın en yüksek çekirdek enflasyonu geldi arkadaşlar. Bu saatten sonra Fed'in ayağını frenden çekmesi pek de mümkün değil gibi görünüyor. Öbür taraftan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay bugün bütçe teklifini meclise getirdi. Bütçede enteresan başlıklar var. Bunların detaylarını konuşacağız ama en önemli kısım bence önümüzdeki yıl 659 milyar liralık hedeflenen bütçe açığı. Genel itibarıyla ne oluyor? Öngörülen bütçe açıklarının çok ama çok üzerine çıkılıyor. Demek ki 1 trilyonu aşan bir bütçe açığıyla 2023'te karşı karşıya kalabiliriz. Bir yandan da seçim yılı olduğunu unutmayalım. Fitch'in bugün Türkiye bankacılık sistemi ve enflasyon ve büyüme ile ilgili yaptığı açıklamalar vardı. Bence en önemli kısım elbette bankacılık sektörüyle ilgili yaptığı açıklamalar, yorumlardı. Bu yorumlar bankacılık sektörünün önümüzdeki dönemde ciddi bir krize gittiğinde bize işaret ediyor arkadaşlar. Bunda detaylarını yine konuşacağız. İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü, Rusya ile doğalgaz ödemelerinin ertelenmesiyle ilgili bir görüşme yürüttüklerini söylüyor. Doğalgaz ödemelerini 2024'te yapalım demişler. Niye? Çünkü Merkez Bankası'nın kasasında para yok. BOTAŞ ödemeleri gerçekleşirse arkadaşlar rezervler dibin dibine doğru ilerleyecek. İşte bunu önleyebilmek adına doğalgaz ödemelerini ertelemeye çalışıyorlar. Erteleyemezlerse sıkıntı büyük. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası konut fiyatları endeksini açıkladı. Yükseliş devam ediyor. Önlemlerin hiçbir işe yaramadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Bu arada Fitch'in bankalarla ilgili zehir zemberek açıklamalarına rağmen borsada bankacılık endeksi bugün %9.8 oranında yükseldi arkadaşlar. Niye? Çünkü burası Türkiye. Bugün de her zaman olduğu gibi hem Türkiye hem dünya gündemini sizler için değerlendireceğim. Elbette rakamları ve piyasaları da konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar.
Bugünün en önemli gelişmelerinden birisi elbette sigaraya yapılan zam. Hayırlı uğurlu olsun. Sigaraya yeni bir zam yapıldı. Normal mi? Normal. Bu kadar büyük bir bütçe açığı varken sigaraya zam yapılmaması beklenemezdi zaten. Kur korumalının son 7 ay içerisinde bütçeye zararı 85 milyar liraya geldi arkadaşlar. 85 milyar lira sadece kur korumalının bütçede yarattığı büyük yara. 2023 bütçe açığının da biraz önce söyledim 659 milyar lirayı bulması bekleniyor. Şöyle bir dönelim bakalım, bu seneyle ilgili bütçe açığı tutturulabildi mi? Elbette hayır. En az %50 %60 oranında bir sapma olacak. 2023'teki 659 milyar liralık bütçe açığı tutturulabilecek mi? Çok yüksek ihtimalle 1 trilyon liraya doğru koşan bir bütçe açığıyla karşı karşıya kalacağız. Bir yandan da seçim ekonomisi var çünkü. Şimdi soru şu. Şu soruyu soralım. 1 trilyon ya da 659 milyar liralık bütçe açığı bizi niye ilgilendiriyor? Bütçede eğer ki büyük bir açık varsa bu açığın kapatılabilmesi için vergilere yüklenilecek, yeni yeni zamlar gelecek. Mazota, benzine, sigaraya, alkol ürünlerine, ekmeğe, makarnaya, aklınıza gelebilecek tüm ürünlere yeni zamlar kapıda olacak. Büyük bir zam yağmuruyla karşı karşıya kalacağız 2023 yılı içerisinde de. Hani asgari ücret tartışmaları var ya, asgari ücret şu kadar artacak, bu kadar artacak falan diye. O tartışmalar beyhude arkadaşlar. Asgari ücret 10 bin lirada olsa, 12 bin lirada olsa bu bütçe açığı bize gösteriyor ki 1-2 ay ancak idare edecek. Hemen sonrasında tekrar açlık sınırının altında kalacak. Yani satın alma gücümüz 2022'den bile kötü olacak arkadaşlar. Tabi bu arada çeşitli STK'lardan gelen açıklamalar var. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Avdagiç diyor ki enflasyon üzerinde bir asgari ücret zammı yapılmalı. İnsanlar enflasyonun altında ezdirilmemeli. Yalnız şunu unutuyor. Geçen senenin enflasyonunun altında ezdirilmiyor. Önümüzdeki senenin enflasyonun altında ezilmemesi mümkün değil. Özellikle bu bütçe açığı varken. Şimdi Fitch'ten gelen haberleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki Türkiye'de enflasyon düşmeyecek ama büyüme düşecek. Daha doğrusu enflasyon düşse bile çok yavaş düşecek ama büyüme gözle görülür bir şekilde düşecek diyor Fitch. Peki bu ne anlama geliyor? Stagflasyon anlamına geliyor. Düşük büyüme, yüksek enflasyon. Sen buna katılıyor musun diye bana sorabilirsiniz. Katılmıyorum arkadaşlar. Ben yüksek enflasyonun da yüksek büyümenin de devam edeceğini düşünüyorum. Bütçe teklifinde 2023 ile ilgili %5'lik bir büyüme öngörülüyor. Bence o büyüme en az %7 hatta %10 seviyelerinde olacak. Neden mi? Çünkü bizim büyüme kalkınma büyümesi değil, istihdam yaratan bir büyüme değil, katma değer yaratan bir büyüme değil. Bizdeki büyümenin karşılığı harcayarak büyüme, tüketerek büyüme ve dolayısıyla 2023'te korkunç bir harcama olacağı için seçimlerin de elbette etkisi var. Büyümeyi olumlu yönde etkileyecek. Yani biz %7, %8, %9, %10'luk bir büyümeyle karşı karşıya kalabiliriz. Peki iyi bir şey mi bu? Hayır arkadaşlar. Türkiye'de büyüme arttıkça fakirleşme de aynı oranda artmaya devam edecek. Aynı zamanda enflasyon da artmaya devam edecek. Yani enflasyon iyiden iyiye kontrolden çıkacak. Resmi enflasyon her ne kadar düşük gibi gösterilmeye çalışılsa da bizim yaşadığımız enflasyon alacak başını gidecek. Fitch'in başka açıklamaları da var ama bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki Fitch, Türkiye'de bankaların varlık kalitesi riski yüksek ve yüksek kalmaya devam ediyor. Yani önümüzdeki dönemde alacaklarını tahsil etmekte zorlanabilirler. Batık kredileri artabilir. Batık kredilerinin sermaye rasyosuna oranları sıkıntı yaratabilir. Bir finansal krizle karşı karşıya kalabiliriz diyor. Tabii bunun açılımı bu. Bu kadar net bir şekilde söylemiyor. Öbür taraftan bankaların karlılık görünümü de kötüleşmeye devam edecek diyor. Şu anda kötüleşiyor, daha da kötüleşecek. Bakmayın siz 3'e, 5'e, 10'a katladığına karlılıklarının bankaların önümüzdeki dönemde çok ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya olacaklar diyor. Peki Fitch'in bu açıklamalarından sonra borsada bankacılık endeksi ne oluyor? %9.8 oranında yükseliyor arkadaşlar. Tavan tavan gidiyor, tavan tavan gidiyor bazı hisseler. İnanılır gibi değil. Fitch'ten böyle bir açıklama geliyor. Buna rağmen hala ama hala borsada banka hisselerinin yükseliyor olması çok dikkat çekici. Sizleri bir kez daha uyarıyorum. Daha önce de uyarmıştım ve başımıza gelmişti biliyorsunuz. Lütfen borsada dikkatli olun. Bu tür depremlerde, bu tür yıkımlarda, finansal yıkımlarda genel itibariyle küçük yatırımcı en altta kalan olur. Paranızı kaybedebilirsiniz. Aman ha dikkatli olun diyorum. Bu arada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası konut fiyatlarını açıkladı. Biliyorsunuz Sayın Nebati ve pek çok bürokrattan gelen açıklama vardı ve başka bakanlardan da gelen açıklamalar vardı. İşte gerekli düzenlemeleri yapıyoruz. Konut sektöründe fiyatları aşağıya çekeceğiz. Spekülatörleri, manipülatörleri buluyoruz. Gerekli tespitleri yapıyoruz falan filan diye. Son konut fiyatı endeksine göre bu açıklamalara rağmen konut fiyatları düşmüyor. Aksine yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Ağustos ayı verileri paylaşıldı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından. Yıllık olarak konut fiyatları %184.6 oranında artmış durumda. %185 deyin siz ona. Bir önceki artışa bakıyorsunuz %173.8. Ona da %174 deyin. Neredeyse 9 puan daha artmış arkadaşlar konut fiyatları. Hani önlemler işe yarıyordu? Cevap yok. Büyük şehirlerde tablo ne? İstanbul'da %210 oranında artmış konut fiyatları.
%210 yıllıklandırılmış olarak bakıldığında. Ankara'da %193 oranında artmış arkadaşlar. İzmir'de %175 oranında artmış. Yani balon şişmeye devam ediyor ve bu büyük bir finansal istikrarsızlığı da beraberinde getiriyor. Fitch'in biraz önce söylediği şey var ya, hani Türkiye'de bankaların varlık kalitesinin riski yükseliyor, bankaların karlılık görünümü kötüleşmeye devam ediyor diye iki açıklaması var ya, işte bunu doğrulayan en net verilerden birisi. Çünkü konut kredilerinin ödemelerinde önümüzdeki dönemde çok ciddi sıkıntılar yaşanabilir. Gelelim şu bütçe sunumuna, bütçe teklifine. Bugün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay tarafından yapıldı bu sunum. Bazı şeyleri destekliyorum. İyi şeyler de var aralarında. Hepsi kötü değil. Onu da altını çizeyim. En azından milli eğitime neredeyse ilk defa, belki de neredeyse ilk defa en büyük pay ayrılmış durumda. %14,5'luk bir pay ayrılmış milli eğitime. Bu güzel bir şey. Eğitime ayrılan her kuruş hak eder. 435 milyar liralık bir bütçe payı ayrılmış. Ama öbür taraftan seçim payına da bakmak lazım. Seçim payı deyince aklıma sosyal harcamalar geliyor elbette. Sosyal harcamaları da 258,4 milyar liralık bir pay ayrılmış. Vay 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 arkadaşlar. Seçim dönemi hoş geldin diyoruz. Yani seçim harcamaları net bir şekilde başlamış gördüğüm kadarıyla. Reel kesim destekleri sosyal harcamaların neredeyse yarısı kadar 145 milyar. Tarım harcamaları yine sosyal harcamaların yarısı kadar 142,9 milyar lira. Yalnız Fuat Oktay'ın açıklamalarının içerisinde bir yer var ki bence çok dikkat çekici. Cari denge düzelecek diyor. Yani cari açık problemimiz olmayacak, ödemeler dengesiyle ilgili sıkıntıları aşacağız diyor. Şimdi buradaki soru şu. Nasıl olacak? Cari dengeyi nasıl düzelteceksiniz? Bütçedeki cari dengeyi, ödemeler dengesindeki cari dengeyi nasıl düzelteceksiniz? Bunun cevabı var mı? Hayır arkadaşlar. Herhangi bir cevap yok. Sadece düzelecek, düzelecek diyorlar, oluyor, bitiyor. Ama hiçbir şeyin düzeldiği yok. Bir kere arkadaşlar, bütçe dengeleri tamamen alt üst olmuş durumda. Merkezi yönetim borç stoku 3,8 trilyon lira. Bu sene çok yüksek ihtimalle korkunç bir bütçe açığını vereceğiz. Önümüzdeki senede 1 trilyon liraya aşan bir bütçe açığı vereceğiz. Bu arada borçlanma maliyetlerimiz de her geçen gün biraz daha artmaya devam ediyor. CDS'imiz ortada zaten 700 ile 800 arasında gidip geliyor. Diğer taraftan bakıyorsunuz kredi notlarımız her geçen gün biraz daha düşürülüyor. Fitch'in bu açıklamaları bize gösteriyor ki önümüzdeki dönemde kredi notumuz daha da düşürülecek. Daha da görünümümüz bozulacak arkadaşlar. Borç bulma ihtimalimiz azalacak. Bulsak bile ancak tefeci borcu bulacağız. O tefeciler bile artık borç verirken Türkiye'yi 50 defa yokluyorlar. Ne olur ne olmaz paramızı geri alabilir miyiz diye. Demek ki ciddi bir sıkıntı var. Vergi toplama işine gelince vergi toplamakta da sıkıntı yaşıyoruz. Evet, tahakkuk ettirilen, yani vergi toplanıyormuş gibi görünen bir kısım var ama tahakkuk ettirilen vergilerin büyük bir kısmı ne yazık ki Toplanamıyor. Şirketler ödeyebilecek bir güçte değil. Dolaylı vergilerde bile kayıplar söz konusu. Çünkü aşırı vergilendirmeler, aşırı fiyatlandırmalar yüzünden insanlar diğer kanallara doğru yöneliyor. Yani kayıt dışına kayıyor. Tütünlü ürünlerde, alkollü ürünlerde tabloyu görüyorsunuz. Orada korkunç bir vergi kaybı var. Diğer ürünlerde de bu vergi kaybı artarak devam edecek. Ne yazık ki kaçak ve kayıp Türkiye'de her geçen gün biraz daha artıyor. Bir başka konu, uluslararası ticarete baktığımızda dış ticaret açığımız 110 milyar dolara doğru gidiyor. Cari açığımız 70 milyar dolara doğru koşuyor. O da iyi ihtimal. Yani onun üzerine de çıkabilir. Ödemeler dengesiyle ilgili problemimiz her geçen gün biraz daha artıyor. Kısa vadeli dış borcumuz 190 milyar dolara yaklaşmış durumda. Özel sektörümüz yurt dışından borçlanamıyor. İhracatımızla ilgili büyük ama çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. İthalat oranımız her geçen gün biraz daha artıyor. İhracatın ithalatı karşılama oranı çok ciddi manada düşüyor. Sanayi üretimiyle ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Dünya ekonomisi daralıyor. Avrupa ekonomisi daralıyor. Türkiye'nin ihracat iklimi her geçen gün biraz daha bozuluyor. Ve bu koşullar içerisinde hala bir şeylerin çok daha iyiye gideceği söyleniyor. Mümkün değil arkadaşlar. Bakın altın çizerek söylüyorum. Türkiye'de enflasyon yükselmeye devam edecek. Türkiye'deki makroekonomik problemler artmaya devam edecek. Türkiye'de insanlar ne yazık ki ama ne yazık ki satın alma güçlerini kaybederek fakirleşmeye devam edecekler. Başka ne olacak? Bu makroekonomik sorunlar ve dünyadaki gelişmeler, Fed'in faiz arttırması, Avrupa'nın faiz arttırması, enflasyonun yüksekte kalması nedeniyle Türkiye'nin kur kırılganlıkları da artacak. Bakmayın bugün siz 18.59 seviyesinde gezen bir dolar kuruna ya da 18.30 civarında gezen bir euro kuruna. Bakın arkadaşlar, bu yatay seviyeler iyi değil. Geçtiğimiz dönemde sıkça söyledim. Bazı noktalarda bir süre kalıyoruz. Bu kalış uzadıkça kırılganlıklar daha da artıyor. Yükseliş eğilimleri daha da artıyor. Daha şok artışlara, daha sert artışlara gebe kalıyoruz. Pek çok kez örneğini gördük. 3'tü 6 oldu, 6'ydı 12 oldu, 12'ydi 18 oldu. Hatırlayın o günleri. Hep yatay seyirlerin sonrasında çok sert hareketler geliyor. Onun için arkadaşlar hazırlıklı olmanızda fayda var diyorum bu dönemlere karşı. Dolar euro makası yine kapandı. Paritenin yukarıya doğru gitmesinden dolayı. Ama dolar aşağı inmedi. Euro yukarı çıktı arkadaşlar. Demek ki doların aşağıya inebilecek bir payı kalmadı. Buralarda durmak için sadece bir mücadele veriyor. Sterlin 21 seviyesini gördü. Euro 18.31 seviyesinde. Parite bir miktar yukarıya gitti ama çok net söyleyeyim arkadaşlar, Fed'in geri adım atacağı falan yok. Çok sert bir şekilde faizleri arttırmaya devam edecek. Şahin tavrını koruyacak. Çünkü Fed Ya resesyon ya stagflasyon diyor ve stagflasyona gitmemesi için Amerikan ekonomisinin resesyonu kabul ediyor şimdilik. İşsizliği kabul ediyor, küçülmeyi kabul ediyor şimdilik. En azından en az zararla bu işi atlatayım derdine düşmüş durumda. Dolayısıyla arkadaşlar Kasım'da da Aralık'ta da yüksek faiz artışlarını yapacak. Hatta yeni yılda da yüksek faiz artışlarını yapacak. Avrupa tarafında durum ne? Avrupa tarafında da önümüzdeki yılda yine yüksek faiz artışları görmeye devam edeceğiz. Amerika'ya paralel olarak, hatta Amerika faizleri arttırmayı durdursa bile Avrupa bir süre daha faizleri arttıracak. En azından sıkıntıyı aşmak adına. Emin olun 2023 2022'den çok daha zor ve sert bir yıl olacak. Her ne kadar biz seçim ekonomisiyle piyasayı canlı gibi göstermeye çalışıyor olsak da attığımız her adım yurt dışından gelen sıkıntılarla birleştiğinde daha da kötü bir yıl olmasına sebep olacak bizim adımıza. Belki dünya bu işten sıyrılacak ama 2023'te seçim ekonomisi ve uluslararası gelişmelerle birlikte ve gerçeklerin görülmemesiyle birlikte çok daha büyük kırılganlıklarla karşı karşıya kalacağız. Bu iktidar ya da başka bir iktidar, hangi siyasi partinin olduğu önemli değil arkadaşlar. Bakın altını çizerek söylüyorum. Acil ve yapısal önlemler alınmadığı ve gerçekler görülmediği sürece bunun uçarı kaçarı yok. Dolar endeksi 111 seviyesine geldi. Amerika'da faizler bir miktar geriledi ama bunların hiçbirinin gerçekçi ve kalıcı olduğu kanaatinde değilim. Altın onsu 1650 dolar seviyelerinde geziyor. Buralarda bana göre dip yaptı. Enflasyon faiz makası uluslararası piyasalarda bu şekilde açık kaldığı sürece ve daha da açılma eğiliminde olduğu sürece, kış aylarına giriyoruz çünkü maliyetler daha da artacak. Altın onsu yukarıya sert hareketler yapacak. ETF'lerin ve fonların kendilerini hedgelemek için altın almasından dolayı. Ve arkadaşlar altında ilginç hareketler görebiliriz önümüzdeki aylarda. Şimdiden sizleri uyarmış olayım. Gram altın 989 lira ama hem doların hem de altın onsunun yükselmesiyle birlikte ben gram altında çok daha agresif hareketler bekliyorum. Brent petrol 90 doların üzerinde kalacak artık kesin. Petrolün belli bir seviyede kalması herkesin işine geliyor. Önemli olan çok sert yükselmemesi diyorlar. Ama tekrar altını çizerek söylüyorum. Önümüzdeki aylar kış ve kış aylarında petrol fiyatları daha da sertleşebilir. Bir enflasyonist etki de görebiliriz. Türkiye'nin CDS'ini zaten söyledik. 700-800 arasında gidiyor. Dünyanın en yüksek CDS'lerinden, risk primlerinden birisine sahibiz. Nedir risk primi onu da söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki yurt dışından %10'la borçlanacaksanız bunun üzerine bir 7 puan ya da bir 8 puan daha ekleniyor. %18 ile borçlanmak zorunda kalıyorsunuz. Hem de döviz borcu almak zorunda kalıyorsunuz. Onun için CDS çok önemli. Türkiye'nin bu kadar kırılganlığı varken bu seviyeler bile düşük arkadaşlar. En azından umarım bu seviyeleri koruruz. Hele ki binlerin üzerine falan çıkarsa o zaman çok daha büyük problemlerle karşı karşıya kalabiliriz. Özet. Bence bugün en önemli konusu bütçe sunumuydu. Fuat Oktay tarafından yapılan bütçe sunumuydu. Orada da en önemli konu elbette önümüzdeki yıl oluşacak bütçe açığı. 659 milyar liralık son dönemlerin en yüksek bütçe açıklarından birisi. Belki de en yükseği. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, o seviyede kalamaz, kalmayacak. Göreceksiniz 1 trilyon lirayı zorlayan bir bütçe açığı yaşayacağız 2023 yılında ve bunun bedelleri de çok ağır olacak. Kimin için? Vatandaş için. Zam üzerine zam, zam üzerine zam yağmuru görmeye devam edeceğiz ne yazık ki. Evet, bu videomda sonuna geldim. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Size çok daha hızlı bir şekilde ulaşıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka dostlarınızla paylaşın. Katıl butonuna basarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Ve beni hem Instagram hem de Twitter'dan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın dostlar.